Bu sene ikincisiydi. Çok da renkli geçti. İlgi alakanızdan dolayı da arıcılarımıza, sporcularımıza, arıcı sporcularımıza çok teşekkür ediyorum. Bu gelenek yüzyıllardır atalarımızın, babalarımızın bal hasat sezonunun balın kıvamının olgunlaşıp olgunlaşmadığına dair bir bal yuvarlama işlemi vardı, adeti vardı. Bu yuvarlamada hani balın mevsimi gelip gelmediğine dair bir şeydi, bir görüntüydü bu. Biz bu geleneği gün yüzüne çıkardık. Bu sene ikincisini yaptık. Yaklaşık 15 tane genç arıcılarımız bu yarışmaya katıldı. 100 kadar aile arıcısı da bize eşlik ettiler. Amacımız Van balının hak ettiği değere, tanıtıma ulaşmasıdır.
Bugün tabii ki bu bal gerçekte biliyorsunuz dünyanın gündeminde olan bir üründür. Bütün insanları hakikaten bütün hemen hemen yaşayan insanları ilgilendiren bir konu. Hakikaten sağlık için de çok faydalıdır, çok önemlidir. Bazı bilim adamlarımız, bazı tıp insanları balın gerçek balı bulabilirsen her derde devadır, ilaçtır. Balı hepimiz önemsememiz lazım. Bal meselesi hepimiz ciddi almamız lazım. Bize Halit Başkan haber verdi, dedi bugün ikinci bir bal festivalimiz olacak. Bal yuvarlama yarışmamız olacak. Ben çok sevindim. Hakikaten bu bölgenin balları biraz ön plana çıkartmamız lazım. Biraz insanlara eğitim vermemiz lazım. Bu balımız organik bir baldır. Çatak'ta, Bahçesaray'da, gerçekte, Şemdinli'de, bölgede çıkan ballar çok kıymetli ballardır.
Ben ismim Fatih Gülek. Van'da yaşıyorum. Bu festival Halil Başkanımızı kırmadık. Dedi gel yarışmaya gidelim. Bizim kısa bir yarışmamıza katılmak istiyorum. Dedim ben katılmak istiyorum. Yani çıktığım zaman bu kazanma içimde vardı. Hevesliydim. Ona koşması da bayağı zordu, bayağı terledik, bayağı susuzlukta kaldık. Yani onlara tekrar hepinize teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık.